Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün biz kahvaltı yaptık. Kahvaltıyı yaptık. Güzel atlar da var. Biz onları geçtik. Şimdi burada gördüğünüz gibi piknik alanları var. Şurada gördüğünüz gibi burası piknik alanı. Köpekler, kediler gelip. Şöyle geniş bir alan, orman. Şu an Konya'da burası çok iyi keşfedildi. Biz ilk defa buraya geliyoruz annemle, değil mi anne?
Evet yavrum.
Herkes yani anne ve babam, kardeşim geldik. Böyle güneşlik bir alan var. Ama burası piknik olduğu için biraz karanlık. Şimdi burada gördüğünüz gibi atları sonra tekrar göster size. Şimdi bakın erkekler top oynuyor şurada filan. Birisi şurada piknik yapmış. Hikaye gibi söyledim Allah'ım. Gördüğünüz gibi burası güzel bir piknik alanı gördüğünüz gibi. Şurada da kadın duruyor ama erkekler çok oynar. Aa, biz de bir kez niye öyle yaptık?
Gideceğimiz yeri göstereceğim sana.
Şimdi şurada biraz parklar var. Çöp kovaları. Şöyle işaret var.
Bak atlar geliyor orada. Gördün mü atları?
Atlar var şurada. Atlar var şurada. Gördüğünüz gibi. Bakın.
Tamam. Artık kapatabiliriz.
Arkadaşlar. Arkadaşlar atları gösterdik. Şimdi gidiyoruz. Yolda yürümeye bakın. Atlar var şurada. Bakın. Atlar var. Burada.
Bak. Çeksene kızım.
Araba geliyor.
Merhaba.
Gelsinler.
Bakın.
Solda.
Evet.
Bakın. Bir tane daha at var. O en arkada kaldı. Bir at şuradan gidiyor. Diğer atlar da oradan gidiyor.
Tamam, artık kapatabilirsin.
Arkadaşlar gitmeye devam edelim. O at, at, atları, atların olduğu yerlere gidelim.
Artık kapatabilirsin. Olduğu yerde kimse kalmadı. O atlar işte bunlardı.
Evet arkadaşlar, şimdi kapatıyoruz. Görüşürüz.